Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz benim aracım üç on sekiz dizeldir. kırkıncı yıl en full paketi. Ekstra olarak araca ne yaptım derseniz, ben M üç takıntılı bir insanım, o yüzden ön tamponum M üç. Jantlarımı siyah boyattım. Orijinal jantlarıdır. Spoiler rüzgarlığı falan söylemiyorum. Arka tamponumu bozmak istemedim. Çünkü aile biniyor bu araca. dört egzoz çok abartı duruyor çünkü sonuçta gerçek bir M üç değil. üç otuz beş diyorlar. Bir ek difüzör ile çift Akrapovic karbon egzozlarım var. Gerçek karbondur. Burası İzmir. Şu an Çeşmealtı'ndayım. Urla Çeşmealtı'ndayım. Aracım kırkıncı yıl. üç on sekiz dizel dediğim gibi. İçerisi bu araçların en fullü diye geçiyor. Kırmızı koltuklarım var. Harman Kardon. M B T, ısıtma, elektrik, hafıza. Şöyle iç trimlerim karbondur. Onları ben kaplattım. Size motor hakkında bilgi vereyim. Bu araç üç yirmi dizel ile aynı araç. Sadece yazılımsal bir fark var. Bu yüz elli beygir. üç yirmi dizel yüz doksan beygir. Tabii benim aracım yüz elli beygir değil, o ayrı konu. Benim aracım şu an üç yirmi dizel. Yazılım var. yüz doksan beygir. Güzel bir araç mı? Bu segmente göre çok güzel bir araç. Bildiğim bir araç. Önde de gene aynısı var. Aile aracımız. Daha boş bir paket Prestige. Daha yüksek ama. Sedef beyaz. Gene üç on sekiz dizel, iki bin motor, dizel motor. yüz elli beygir. Tabii benim yaşıma uygun olan bu. O yüzden ben buna biniyorum.
Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bu arabaya çok hakimim.